Anne sen misin?
Demek Ayşe yok.
Gelir birazdan.
Yok. Gelmez. Anan çenebazın tekidir. Birilerine takılır, saatlerce gelmez.
Bırak beni, bırak!
Sen de amma nazlısın be. Hı?
Bağırıp komşuları buraya çağırmadan bırak! Bırak! Bırak beni, bırak!
İpek! Kızım ben geldim. Senin evde olduğunu bilmiyordum.
Kahvede kimse yoktu. Ben de eve geldim. E hadi bir çay yap da içelim.
Çay may yapamam. Benim ders çalışmam lazım.
Vay. Bana karşı o dilin her geçen gün biraz daha uzuyor, uzuyor. İpek, bana doğru dürüst davranacaksın. Yoksa uzayan dilini koparırım.
Ee, tamam canım, ee, sen içeri geç. Çayı ben koyarım.
Öğrenecek. O da boyun elemesini öğrenecek.
Nasıl Hikmet?
Ee, ameliyattan çıktı. Biz de kendisine gelmesini bekliyoruz.
Niye vurmuşlar ki onu? O kimseye karışmaz, kendi halinde biridir.
Kerim Bey, hasta sizi görmek istiyor.
Sağ ol.
Biz, ben, ben, ben karısıyım, bu da kızı. Biz de görelim.
Üzgünüm hanımefendi. Sadece bir kişi girebilir içeri.
Yolun sonuna geldim.
Karımla kızım ortada kalsın istemiyorum. Onlara, onlara sahip çıkın. Özellikle de kızıma.
İpek. İpek. Uyanıksan aç şu kapıyı.
Aşağılık pislik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.